Türkiye'de olaylar aşırı büyümesin diye özellikle futbolcular çok büyük özveri gösteriyorlar. Şunu atıyorum, Belçika deplasmanı Avrupa maçında gelse Galatasaray futbolcusunun başına o uefa hakemi o maçı yönettirmez. Böyle bir şey mümkün değil. Görüş açısını etkileyecek şekilde belki de tam anlamıyla göremedi, adam maçı tamamladı yani.
Yok.
Ben demiyorum ki 50 bin kişinin tamamı sorumlu ama normal şartlarda bu maçın yarım kalması demek. Avrupa olsun, milli maç olsun, bu olacak bir şey değil. Burada Kazımcan'a Türk futbolunun komple bir teşekkür etmesi lazım. Yani orada hakikaten özveri göstermese, durumu toparlama için ekstra bir mücadele vermese, yani şu an sıradan bir şey gibi konuşuyoruz da sıradan bir şey değil yani. Trabzon'da oluyor, işte Beşiktaş'tan oluyor, Galatasaray'da. Böyle şeyler herkesin her statta olabilir.
Oluyor tabii ya. Bütün derbilerde, Türkiye'nin her stadında benzer şeyleri çok yaşadık Uğur ya.
Oluyor ama
Yani bugün sadece mesele evet.
onu diyorum. Ama mesela işte dediğim gibi bizde en az böyle 4 tane 5 tane olay var. Ya hakemin kafası yarıldı. Adam bayılıyordu. Kafasını sarıp devam ettiler abi. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Toplumun geneline sirayet etmesin diye saha içi figürleri tolere ediyorlar ama bunun da bir yerde şey olması lazım hani en tepeden başkan seviyesinde herkese net bir şekilde mesajların verilip bunların olmaması lazım. Bu olacak iş değil yani.
Ya burada